Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden öğrendiğimiz öyle kıymetli, öyle faziletli zikirler var ki zannediyorum bir Müslümanın ahiret gününde en pişman olacağı şeylerden bir tanesi, söyleyince dile hafif ama mizana koyunca çok ağır gelecek olan bu zikirlerden mahrum yaşamasıdır. Bakın onlardan bir tanesini daha hep beraber öğrenelim inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün ashabına dedi ki, ashabım sizden biri her gün bin sevap kazanmaktan aciz midir? Ashab-ı kiramdan birisi, ya Resulallah her gün bin sevap nasıl kazanılır diye sordu. Efendimiz buyurdu ki, her gün yüz defa Subhanallah dersin, ya senin için bin sevap yazılır ya da bin günahın silinir. Subhanallah, hakikaten dile çok kolay ama mizana koyunca ağır gelecek olan bu zikirleri hayatımıza taşımamız gerekiyor. Allah'a emanet olun.